Cenk Tosun'un son dakikada Çekya'ya attığı gol herkesi havalara uçururken Barış Alper Yılmaz kılını bile kıpırdatmadı. Avrupa Şampiyonası'nda F grubunda mücadele eden millilerimiz 3. ve son maçında Çekya ile kozlarını paylaştı. Cenk Tosun'un golü ortalığı yıktı. Hamburg Stadı'nda oynanan mücadelede millilerimiz 51. Dakikada Hakan Çalhanoğlu'nun attığı gol ile öne geçse de 66. Dakikada Soucek'in attığı gol ile skora denge geldi. Artık karşılaşmanın bu skorla biteceği sanılırken turnuvadaki ilk maçına çıkan Cenk Tosun 90+4'te millilerimize galibiyeti getiren golü kaydetti. Gergin geçen maçta gelen son dakika golü ile tribünler yıkılırken futbolcular bütün güçleriyle Cenk Tosun'un yanına koştu. Kılı bile kıpırdatmadı. Herkes Cenk Tosun'u kutlamak için yanına koşarken bir kişi kılını bile kıpırdatmadı. Cenk'in kendisine pas vermemesine kızan Barış Alper Yılmaz gelen gol sonrası olanları sadece uzaktan izledi.